Aselsan grafiğinde belirlediğimiz 85 yakın hedef bölgemiz üzerinde haftayı kapatmış oldu ve bu tepkisel hareketle beraber şablon bölgemizin üst noktası olan 87.50 ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 90 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunu sürdürme ihtimalini de arttırmış oldu. Bu bölgede yapacağı kapanışları 85 üzerinde devam ettirmeden kısa geri çekilme durumları oluştursa da ara destek bölgesi olan 82.25 ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 80.15 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri şablon bölgemizin üst noktası olan 87 ve yakın hedef bölgemiz olan 90 bölgesine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettirme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet bu bölgeleri geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 80-15 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimali sürecektir. 80-15 bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt noktası ve en önemli destek bölgemiz olan 77-15 bölgesi kesin stop bölgemiz. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri üst bölgelere devam ettirme ihtimali sürecektir. Şayet o bölge altına geçişler ve geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa en önemli destek bölgesi olan 70 bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimaliyle de karşılaşılabilir. O yüzden 77-15 bölgesi altında kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumlarında lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Ereğli grafiğinde geri çekilme güç kazanma durumları belirlediğimiz bir sonraki kesin stop bölgesi olan 22.55 bölgesine kadar devam etti ve o bölgede tutunmayı sağlayarak haftayı bir tepkisel hareketle kapatmış oldu. Bu tepkisel hareketle beraber en yakın direnç bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz olan 23.50 var. 23.50 üzerine çıkışlar oluşursa bir sonraki stop bölgesi olan 24.25 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirip o bölge üzerinde kapanışlarla yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 26.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini arttıracağı bir tepkisel hareketi 24.50 üzerindeki kapanışlarla sağlayabilir gözüküyor. 24.50'ye kadar olacak tepkisel hareketler gerçekleştikten sonra kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da artık geri çekilme güç kazanma durumlarında 22.55 bölgesinin önemli destek bölgesi olduğunu ve o bölge altına geçişler oluşmadan tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini sürdürdüğü sürece yukarıya yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini 24.50 üzerinde oluşturabilir gözüküyor. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 22.55 bölgesi altına geçişler oluşursa tehlikeli bir şekilde geri çekilme güç kazanma durumunun bir sonraki destek bölgesi olan 21.85 ve şablon bölgemizin alt noktası olan 20.80 ve kanal bölgesinin alt noktası olan 18.50 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Garanti Bankası grafiğinde belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan 140 bölgesi yaklaştığı anda tekrar bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış. Tabi bu geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olan ara destek bölgesi 131 bölgesi şu anda destek görevini oluşturmuş gözüküyor. O bölge altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz ve şablon bölgemizin ara destek noktası 128.25 bölgesine kadar bir geri çekilme ihtimali de oluşturabilir. Fakat 128.25 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz ve 125 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşmadığı sürece bu tepkisel hareketi bir sonraki bölümde yakın hedef bölgemiz olan 140 bölgesi üzerine taşıyarak kanal bölgesinin üst noktası olan 150 bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu geri çekilme güç kazanma durumunun devam ederek 128.25 ve 125 bölgesi altına geçişler oluşturursa bir sonraki en önemli destek bölgesi olan 122 bölgesi geri çekilme güç kazanma durumunun bu bölge altındaki kapanışlarla beraber derinleşme ihtimaline doğru giden bir süreci başlatacağından dolayı 125 bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip kanal bölgesinin alt noktası olan 115 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimallerinde lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Kardemir D grafiğinde 30 bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu 25 bölgesinde tamamladığını ve o bölgeden almış olduğu tepkisel hareketle beraber bir önceki stop bölgesi olan 26.35 üzerine bu haftayı taşıdığını görüyoruz. Ve bu tepkisel hareketle beraber ara direnç bölgesi olan 27.50 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 28 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 28 bölgesi üzerine geçişler oluşursa yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan 28.50 ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 30.50 bölgesini test ederek bir sonraki hedef bölgemiz olan 32.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 28 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. 28 bölgesi üzerine çıkışlar sağlanmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında en önemli destek bölgesi olan 25.50 bölgesi aşağıya geri çekilme güç kazanma durumunun devam etme ihtimalini oluşturacağı stop bölgemiz olarak takip edebiliriz. 25.50 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin üst bölgelere devam etme ihtimali sürecektir. Fakat 25.50 bölgesi altına geçişlerden sonra tekrar yapmış olduğu dip bölge olan 21 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabileceğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Petkim grafiğinde 17.95 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize yakın hareketler devam etmiş ve bu bölgede tutunmayı sürdürdüğü sürece tepkisel hareketleri gerçekleştirip ara direnç bölgesi olan 18.70 ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi 20 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölgeye kadar yapacağı tepkisel hareketleri gerçekleştikten sonra üzerinde yapacağı kapanışlarla Yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktasından 21.50 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirecektir. 21.50 bölgesi geçildikten sonra kanal bölgesinin üst noktasından 25 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tabii bunun için öncelikle ara direnç bölgesi olan 18.50 ve 20 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. O bölgelere tepkisi hareketleri, kısada yapmış olduğu dip bölge en önemli destek bölgesi 17 bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri tepkisi olarak devam ettirme ihtimalini sürdürecektir. Kısada yapmış olduğu dip bölge 17 bölgesi altına geçişler oluşursa 16.50 bölgesini mutlaka kesin stop bölgesi olarak takip edelim. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun kanal desteği 12.50 bölgesine kadar devam eden bir süreçte karşılaşılabilir. Türk Hava Yolları grafiğinde yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 310 bölgesini test ettiğini ve o bölgeye yakın kapanışlar oluşturduğunu görüyoruz. Üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgemiz olan 325 ve ara direnç bölgesi olan 335 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir. 335 bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı en önemli direnç bölgesi. O bölge üzerinde kapanışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası olan 345 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 375 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. 310 bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra 325 bölgesi test edilerek geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 295 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 286 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak belirledik. Bu bölgelere kısada geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle kesin stop bölgemiz olan 286 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet 286 bölgesi altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan 280 bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yapmış olduğu dip bölge olan 255 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir.
Tekfen grafiğinde kısa tepkisi hareketler oluştursa da bir önceki stop bölgesi olan 65-75 bölgesi şu an için en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerinde kapanışları gerçekleştirerek bir sonraki direnç bölgesi olan 68-15'i test ederek üzerinde kapanışlarla yakın hedef bölgemiz olan 75 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölgenin üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 60-75 bölgesini kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra kanal desteği olan 55 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimaliyle de karşılaşacağından dolayı bu bölgelerde stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Tüpraş grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan 145 ve kesin stop bölgemiz olan 140 bölgesi arasında yatay süreci devam ettirdiğini, kısa tepkisi hareketlerle yarı yarıya stop bölgemiz olan 145-25'i test etse de üzerine çıkış sağlayamadığı için bu bölgede yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirdiğini görüyoruz. Fakat 145 üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan 140-50 bölgesi altına geçişlerden sonra derinleşme ihtimaliyle karşılaşacağından dolayı mutlaka 140-50 ve bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 138-75 altında stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra kanal desteği olan 125 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. O yüzden 138-75 bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 145-25 üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra kısada yapmış olduğu zirve ve ara direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 150 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 150 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa yükselişin tekrar üst bölgelere devam etme ihtimalini gerçekleştireceği bir şablon durumuna dönüşüp öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 155 ve yakın hedef bölgemiz olan 160 bölgesini tekrar test etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna dönüşebilir.